Boks, insanlık tarihindeki en eski spor dallarından biri olarak bilinir. Milattan önce üç binlere kadar uzanan kayıtlarda, ilk boks maçlarının Antik Mısır'da yapıldığı görülür. Ama boksun modern anlamda bir spor haline gelmesi, milattan önce yedinci yüzyılda Yunanistan'da başladı. Peki, bu spor neden ortaya çıktı? Antik Yunan'da insanlar fiziksel gücün ve dayanıklılığın bir erdem olduğuna inanıyordu. Bu yüzden savaşçılar, kendilerini savaşlara hazırlamak için çıplak ellerle dövüş tekniklerini geliştirdi. Ancak bu dövüşler, zamanla halkın ilgisini çekmeye başladı ve eğlence haline geldi. Olimpiyat oyunlarına dahil edilen boks, pugme olarak adlandırıldı ve yumruk gücünün ustalıkla birleştiği bir sanat olarak kabul edildi. Antik boks maçlarında koruyucu eldiven yoktu. Dövüşçüler ellerine deri bantlar sarar ve kıran kırana mücadele ederdi. Maçlar, ya biri yere düşene kadar ya da bir dövüşçü pes edene kadar sürerdi. İnanılmaz zorluklara ve yaralanmalara rağmen, bu sporun tutkusu asla azalmadı.